Geldik whether ifadelerine. Şimdi whether ifadeleri ya da if ifadeleri, bunlar tabi gene belirsizlik, kararsızlık ifadeleridir. Anlam olarak bir şeyin, bir işin, işte bir durumun, bir olayın neyse artık nasıl derseniz olup olmadığı şeklinde tercüme edilebilir ki belirsizliği bundan dolayıdır. Az önce yukarıda demiştik hani gelip gelmeyeceğini bilmiyorum şeklinde. Bakalım şimdi residents of district are very anxious about whether the thief was caught. Evet, şimdi hırsızın yakalanıp yakalanmadığı ile ilgili ya da yakalanıp yakalanmaması ile alakalı tedirginler neresi? İşte mahallenin sakinleri diyelim. Şimdi tekrar söylüyorum. Yapılıp yapılmadığı, olup olmadığı şeklinde kullanılıyor. Hiç sıkıntı değil. If ve whether'da kullanılabiliyor. Birkaç husus hariç ki en önemlisi malumunuz hemen az önce the fact that ve that arasındaki kullanım farkı burada da mevcut. Eğer siz whether ya da if'i, yani bir belirsizlik ya da olup olmadığını İngilizce içerisinde aksettirmek istiyorsunuz ve kullanacağınız noun clause'dan önce de bir edat söz konusuysa o zaman o edattan sonra whether ifadesini kullanmak zorundasınız. If kullanma şansınız yok sevgili arkadaşlar. Anlaştık mı? Ona göre. Şimdi diğer bir önemli soru ki çok önemsiz. Buradan soru gelmesini bile aslında ben yadırgıyorum. Hocam işte or not kullanmak zorunlu mu değil mi? Hayır arkadaşlar, or not kullanmak zorunlu falan değil. If'le de bırakabilirsiniz. Çok da problem değildir. Haberiniz olsun. Hop diyorum, diğer bir hususa geldim. If özne durumunda kullanıldığında, yani if derken yanlış anlaşılmasın. If'in içinde bulunduğu noun clause özne konumunda kullanıldığında böyle bir şey olur mu? Olmaz. If'i cümle başında kullanma şansımız yok. Çünkü bu kullanımlarda genel itibariyle benim kendi kendime geliştirdiğim, öğrencilerime de artık biraz aksettirmeye çalıştığım anlam, ifade, işte siz bunu if olarak burada kullanırsanız bu if clause'la karışma ihtimali yüksek. O yüzden bunu önlemek adına cümlenin başına muhtemelen if değil de whether kullanılsın diye bir kısıtlamaya gidilmiş sevgili arkadaşlar. Haberiniz olsun. O zaman bakın ne dedik? 1. B'den bahsediyorum. Edat kullanımında if whether arasında kullanım farkı vardı. 2 neydi sevgili arkadaşlar? Cümlede özne konumunda kullandığımızda da if whether farkımız var idi. Şimdi en çok belki de karıştırılan, en çok merak edilen noktalardan bir tanesine geliyoruz E bölümünde. Neydi E bölümündeki mevzu? İşte noun clause içerisinde biz hem that görüyoruz hem if görüyoruz. Bu nasıl oluyor? İkisi de noun clause değil midir? Hayır arkadaşlar, bakın if'in asli unsuru şartlı, yani conditional ifadelerin verilmesidir. Şimdi ben noun clause cümlesi içerisinde bir conditional ifadeye noun clause'u birleştirip de cümlenin nesnesi yapamaz mıyım?
Yapabilirim. Gayet basit, gayet de normal bir şey. O yüzden cümlenin içerisinde bir yerlerde işte that'le, bakın ilk örnekte olduğundan bahsediyorum. Şuradaki ifadeden. Doctor has explained that if I remain current eating habit, I will be obese in the future. Obese in the future. Yani doktor dedi ki, ne dedi? Eğer sen şu anki devam ettirdiğin yeme alışkanlığımı devam ettirirsen yakın gelecekte ya da gelecekte obez olacakmışım. Böyle bir açıklama yaptı. Şimdi burada yersem obez olacağımı söyledi ifadesinde bir şartlı, yani bir conditional ifade var. O zaman ben rahatlıkla, çok rahat bir şekilde ne yapabilirim? If'i kullanabilirim. Burada da that ile if beraber kullanılabilir sevgili arkadaşlar. Burada bir sıkıntı yok. Yani gördüğünüz, canım böyle bir şey olur mu? Aman yanlışmış. Ya burada ne demek istiyor demeyiniz. Ama şunu ifade etmekte fayda var. If ifadesi conditional anlamıyla kullanılmak istendiğinde tek başına kullanılma şansı söz konusu değildir. Mutlaka ki that ile beraber ya da the fact that ile beraber kullanılmak zorunda. Bunu da söylemiş olayım. Diğer örneğimizde ne demişiz? I will go to the theater whether he comes with me or not. Evet, gelse de gelmese de gideceğiz demişiz.